Evet, İstanbul Fuar 2025'ten merhabalar. Bugün Kürkçüoğlu Savunma'da abimizle beraberiz. Abim Kürkçüoğlu Savunma'nın sahibi Aydın abim. Şimdi bize bu yola nasıl çıkmış, niye böyle bir değişik sistem, üçgen namlulu, böyle küt namlulu, şöyle bir yakın alabilir miyiz bunu? Böyle kanasvari bir dipçik, yine şöyle bir küt namlu. Videoları ben çekmiştim, oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi abim niye böyle bir şey izlemiş? Farklı bir yola gitmiş. Kendisine soralım. Abim merhabalar.
Merhabalar Zihni Bey.
Nasıl böyle bir şeye karar verdik?
Ya Türkiye'de hep böyle standart ürünler üretiliyor. Ben birazcık daha kalıpların dışına çıktım. Amacım daha farklı görselde güzel modeller yaratabilmekti. Tamamıyla kendi tasarımım.
Evet.
Ve ürünlerimiz uluslararası patentli üründür. Yani hem Türkiye'de hem yurt dışında patentleri vardır.
Evet.
Kimse üretemez. Bu şekilde dizaynlar yaptık ve ürünler çok beğenildi. Çok tuttu. Şu an bilhassa yurt dışından çok fazla talep var.
Evet.
Şu an bu tüfek 35 santim namlu. İç piyasa için satışa uygun değil ama iç piyasa için de bir çalışma yapıyoruz. 2 aya kadar İnşallah iç piyasa modelimizi de çıkaracağız.
47 santim olarak çıkacak.
47 santim olarak çıkaracağız.
Ya bu tüfek 2 kilo 800 gram. Aslında domuz sürek avlarına ve bek avlarında tam avcıların tüfeği ama Türkiye'deki yasalardan inşallah bir gün bize de 30-35 santimler serbest olduğunda bunu kullanabiliriz.
İnşallah.
Bu tüfekleri yoğun bir şekilde test edildi abi.
Tabii kesinlikle hiçbir problemimiz yok.
Gayet güzel, başarılı çıktı. Ben yine test ettim. Bende de aynı şekilde bir sorun çıkmadı. Hemen şöyle bırakayım. Şöyle yine dipçik bölümü plastik olan, alüminyum olan model.
Bu full alüminyum tüfeğimiz. Bir de biz şeye çok dikkat ediyoruz Kürkçüoğlu savunma olarak. Bütün tüfeklerimiz üstten emniyetlidir. İkincisi tetik korkuluğumuz kesinlikle alüminyumdur. Yani plastik kullanmıyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz. Bu model tamamıyla full alüminyum 7000 serisi alüminyum modelimizdir. Tüfeklerimizde mekanizmamız dahil 4140'tır. Buna da çok dikkat ederiz. Yani kesinlikle 1040 mekanizma kullanmayız. 4140 mekanizma kullanırız.
Bir de bizim ısrarla beklediğimiz ve sizin sormuş olduğumuz, evet, pompalı modelimiz.
Pompalı tüfeğimiz.
Şuradan düşürme mandallı.
Evet.
Basmasak düşmez. Kuruluyken böyle olur. Fişekleri bu şekilde.
Bu da gene full alüminyum bir model. Gene tetik korkuluğu alüminyum. Gene design en son tasarladığımız dizaynda bir tüfek. Bu da piyasada hiç olmayan bir modeldir.
Yine üstten emniyetli bir model.
Üstten emniyetli.
Şu şekilde. Tetiği çek.
Gez arpacık da takılabilir ama daha çok bu tüfeği biz Red Dot üzerine tasarladık.
Evet. Bak şeyde de sıkıntı yok. Şık şık çalışabilen bir mekanizma sistemine sahip.
Yok, dört dörtlük bir mekanizma var.
İnşallah bunu da Türkiye'de hem atış hem de inceleme videosunu ilk çeken ben olacağım diye umut.
İnşallah.
<laughs> Evet.
Size söz verdim. Size söz verdim.
Abimiz sağ olsun, sözünün eridir. Biz gibi milliyetçi bir abimizdir.
Tüfeklerin ismi de Gökkurt, Skywolf, yani kayan kurt gibi de düşünebiliriz.
Evet.
Ulu kurt da diye düşünebiliriz. Bu şekilde.
Bir de biz yurt dışına sattığımız bütün modellerimizdeki katalog kodlamalarımızı hep tarihimize göre kodladık. Mesela 1071, 1453, 1040 Dandanakan, 1923 Cumhuriyet'in kuruluşu, Mustafa Kemal Atatürk'ün MK modellerimiz, tamamıyla kodlarımızı tarihimize göre dizayn ettik.
Evet. Abimiz bu şekilde bizi rica ettik. Uzun zamandır da tanışıyoruz. Bir türlü yüz yüze görüşemezdik.
Evet.
Bugün o görüşmeyi yaptık. Şimdi ben kamerayı alacağım ya da içeri geçeceğim. Arkadaşımız devam edecek. Diğer modellerden birkaç çekim yapıp buradaki yolculuğumuzu bitireceğiz.
Ben ayrıyetten size teşekkür ediyorum çünkü sizin çok büyük katkılarınız oluyor.
Abim saygılar.
Gerçekten yani bizim ürünlerimizin paylaşıldığında Zihni Bey'den dolayı güzel dönüşümler alıyoruz.
Sağ olun.
Biz size teşekkür ediyoruz Zihni Bey.
Ben teşekkür ederim. Saygılar.
Çok sağ olun.
Görüşürüz inşallah. Biz içerideki bölüme geçelim.
Gerisi sende Zihni'cim.
Tamam abi.
<laughs>
Şimdi yine Skywolf, Gökkurt modellerinin klasik şöyle 12 kalibrelik pompalı modeli.
Bu çocuk YouTuber Ahmet. Çok takipçisi var. YouTuber. Silah konu, Zihni Koç, bak takip et.
Bak buraya bir şey koydum. Kardeşim başarılı devamı diliyorum. Siyahların hepsi birbirinden güzel.
Bu onun değişik bir versiyonu.
İyi yapmışsın, tamam.
Başka bir şey yazayım mı?
Yok, gayet güzel olmuş. Atatürk çek, evet.
Devamı.
Şunu yakın göstermek istiyorum.
Gökkurt benim markam ya, şunu o yüzden öyle yaptırdım Atatürk'ü.
Elimde göstereyim. Bu da yine 12 kalibre 7075 T6 sertleştirilmiş alüminyum gövde ve el kundağına sahip gazlı sistem bir tüfek.
Bak bak. Gayet güzel. Ama keşke şu yenileri de çekseydin mi şuradakileri?
Bu da yine şöyle üçgen namlu olarak dünyada piyasaya çıkmış ilk model.
Ekle, bilmiyorum. Galiba ekleyemiyorsun da Instagram'a ama Face'e eklersin.
Şöyle. Bu üçgen namlu diye geçer.
Ahmet abi çakmağını bir daha veya şu ateşini bir alayım.
Başkanım. Buradayım ya. İhtiyarcılar buldum. Nazatla kız.
Şunlar korsan dipçik diye geçen modeller, yine yarı otomatik şöyle üçgen namlulu korsan dipçik,
Kim? Kim satacak?
Dünyaya
üstten emniyet mandallı.
Kim?
Bunlar tabii yurt içinde satışları yasak olduğu için daha çok
Hangi kız?
manken
dış ticaret ürünü.
<laughs> Nasıl satacak?
bir dünyaya açan
Şöyle gelelim. Bunlar da Türkiye'de yasal satışı olan tüfeklerimiz.
E satsın.
Yine Kürkçüoğlu Savunma'nın üçgen namlu bir model.
bak.
Oğlum abine bak lan.
Bu da en üsttekine gelelim. O da şarjörlü bir model ve önden kompansatör tarzı havalandırmalı bir, şuradan dayayıp ateş ettiğinizde de namluyu patlatmasın diye ucunda olan bir şarjörlü model.
Bitti ama. Ya bu ikinci şişenin bitti. Hep saray içiyor değil mi? Bu sarayı bu akşam siksem ne güzel olur değil mi? Allah. Bilmiyorum. Yarın yazarım belki de. Verdim işte, o yüzden diyorum.
Ya var ya. Derya. Bizim onun şeyi yapmamız lazım.
Evet.
Klasik sistemde üretilmiş 2 kilo 900 gramlık 12 kalibre yine Sky Wolf modeli Benelli tipinde ama şöyle değişik tarzda.
Hepsini ver bana. Hepsini ver bana. Kızım küçük mü aldınız? Oo yakışıklı. Enes'im ne haber? İyidir abi, sağ olasın.
İnşallah bunun aynısından alacağız.
Sen nasılsın? İyiyim bir tanem. Ne yapıyorsun?
O zaman bunun atış testlerini de yapacağız şöyle.
Yeni mi geldin? Gel hoş geldin. Bir şey içer misin?
Benelli Raffaello modeli.
Tezcan çay yok da filtre kahve var.
Yine burası şuraya görelim.
İçer misin? Bir filtre kahve verelim Enes'e.
Burası da iki parça halinde alüminyum.
Ne haber Enes'im? İbrahim gelmedi mi?
Namlusu 4140 çelik, parlak çelik yine bir mekanizmaya sahip özel dipçik.
Ben de bugün geldim. Çocuğum oldu 2 gün önce. Sağ olasın.
Bunu biz Mustafa Kemal Atatürk işlemeli olarak alacağız.
Buradaydım, fuardaydım. Alelacele gittim, geri geldim. Dün çocuğumu gördüm, bugün geldim. Yarın dönüyorum tekrar. Tanıyorsun değil mi? İbrahim Sarıibiş'in oğlu.
Bir de şu ahşap modelleri alıp videomuzu bitirelim.
Ya ne bileyim beni niye kandı? Bak Muhsin abi de demin kandırdı beni şeyle, kırıcılarla. Beni kandırmayın abi, tanıyorum de. <laughs>
Seni orada kaç sefer karşılaştık.
Hayır, o İbrahim'le karşılaştı sen. Bu Enes küçüğü. Sen İbrahim'le karşılaştın.
İbrahim abi.
Sen İbrahim'le karşılaştın. Enes küçüğü.
Bu ahşap modeli Türkiye'de ilk ben tanıttım. İlk atış testini ben yaptım.
Yok, bu şeyden daha yakışıklı.
Bu tüfek yine üçgen namlu olarak.
İbrahim'den daha yakışıklı.
Bunun plastik olanıyla da inşallah bir dolu su bulduğumuzda suyun içine ateş ederek testlerini yapacağız.
Ahmet abi Sarı Ahmet ya üzümlü. Baban iyi tanır.
Yine bunlar en hafif tüfek. 2 kilo 800 gram, 7075 alüminyum gövde, 4140 namlu sahip üçgen namlu diye geçer şöyle.
Ahmet'im gel otur. Bir şey içer misin? Kahve iç. Kahve iç. Ha?
Nasıl hareketlilik var mı abi?
Yine gazlı sistem bir tüfek.
Dün ya ben yoktum ya Enes. Dün hareketliymiş.
Bir de var. Ben bundan domuz avı da yaptım.
Bugün işte Kosovalılar geldi. Onlarla bir anlaşma yaptık.
Bir normal avlarda denemedik. Atış testlerinde yaptım 36,5 metreden.
Pakistanlılar gelecek. Onları bekliyorum ama bugün mü gelecek, sabah mı gelecek aramadılar da.
Birçok 71 santimin atmadığı atış dağılımına sahip.
Onları bekliyorum. Ben onun için geldim.
Bu da böyle bir tüfek.
Yoksa gelmiyordum bugün. Yani çocuğu bırakmayayım dedim. Ama işte böyle iş olunca geleyim dedim. Mecbur.
Keşke işin olsun da. Bu da küt namlu, takoz namlu ne derseniz artık o size kalmış.
Var mı?
Çok. Basıyla geldi.
Çok.
Evet şimdi
Yalan, yalan söyleme. Yalan söyleme.
Kürkçüoğlu savunmadaki yolculuğumuz da burada bitti.
<laughs> Bitti değil mi? Verme, verme, içmesin, içmesin, verme.
Herkese saygılar, sevgiler.